Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Tarifime başlarken kimin hangi ülke ve şehirden izlediğini yorumlara yazalım. Değerli takipçilerimin nereden izlediğini görmek istiyorum. Tarifim için yarım su bardağı süt, yarım su bardağı su, bir tatlı kaşığı silme şeker ve bir tatlı kaşığı dolusu tuzu genişçe bir kasenin içerisine alıyor ve çözünene kadar karıştırıyorum. Toplamda üç üç buçuk su bardağı kadar un kullanacağım. Yalnız undan una değişiklik gösterebilir, muhakkak kontrollü olalım. Bir paket kabartma tozunu da içerisine ekliyorum. Ve iyice bütünleşene kadar karıştırıyorum. Yeni ve farklı tariflerimden haberdar olmak için kanalıma abone olmayı unutmayın. Beğeni ve yorum bırakarak bana destek olabilirsiniz. Bana destek olan takipçilerime çok çok teşekkür ederim. Spatulam ile elime yapışmayacak kıvama gelecek kadar karıştırdım. Artık elimle yoğurmaya geçiyorum. Unutmayalım ki özellikle hamur işlerinde ne kadar çok yoğurursak o kadar güzel kıvam alacaktır. Kasemizde yoğurduğumuz zaman çok daha fazla un istiyor gibi gelebilir. Bu yüzden muhakkak masamızın üzerinde yoğurmaya devam edelim. Bolca unlayarak masamın üzerinde yaklaşık üç dört dakika kadar yoğuruyorum. Ve iyice kıvama geldi. Kasemin içerisini biraz unluyorum ve yaklaşık on beş yirmi dakika kadar dinlenmeye bırakıyorum. Bu şekilde çok daha kolaylıkla açılacaktır. Yalnız üzerini poşetle örtmeyi unutmayalım ki kurumasın. Bir adet büyük boy soğan kullanıyorum. Soğanımı küçük küçük doğruyorum. Küçük olması önemli, çok iri parçacıklı olmamasına özen gösterelim muhakkak. Ben iç harcını sadece soğan olarak kullandım. Gerçekten çok lezzetli oldu. Özellikle soğan severler için denenmesi gereken bir tarif olduğunu düşünüyorum. Biz çok beğendik. Dilerseniz içerisine ekstra patates, kıyma, ıspanak ya da istediğiniz herhangi bir malzeme de ekleyebilirsiniz. Tercihinize kalmış. Ve on beş yirmi dakika kadar bekletmiş olduğum hamurum iyice yumuşamış durumda ve açılmaya hazır halde. Masamın üzerini bolca unluyorum ve iki eşit parçaya bölüyorum.
Bezeler haline getirmiş olduğum hamurumu masamın üzerine alıyorum. Bolca unlayarak olabildiğince ince açıyorum. Eğer kişi sayınız fazlaysa yarım su bardağından değil de bir su bardağı süt ve su ile de hazırlayabilirsiniz. Böylelikle altı altı buçuk su bardağı kadar un almış olur. Ve bu hazırlamış olduğumuz hamurdan dört tane çıkmış olur. Gösterdiğim gibi açabildiğim kadar açıyorum hamurumu. İkinci hamurumu da yine açtım ve iki hamurum da açık biçimde bekliyor. Eritmiş olduğum yüz gram kadar tereyağı ve yarım çay bardağı kadar sıvı yağı karıştırdım. Bu şekilde hamurumun üzerine ekliyorum ve her tarafına gelecek şekilde yayıyorum. Hazırlamış olduğum soğanımı da her tarafına serpiştiriyorum. Dilerseniz rendeleyerek de kullanabilirsiniz ama çok fazla suyu kalmaması gerekiyor. Hamurumuzu etkiler muhakkak. Bu şekilde iri kalan parçacıkları elimle küçülttüm ve açmış olduğum diğer hamurumu da üzerine kapatıyorum. Kenarlarını yapışması için biraz bastırdım ve şimdi tekrardan üzerine kalan yağımı gezdiriyorum. Son kalan soğanımı da yine her tarafına serpiştiriyorum ve sonrasında hamurumu gösterdiğim gibi rulo haline getiriyorum.
Tabağıma aldım. Üzerinin kurumaması için bir poşet yardımıyla örtüyorum ve buzdolabında yaklaşık yirmi yirmi beş dakika kadar dinlenmeye bırakıyorum. Dilerseniz buzdolabında da dinlendirmeyebilirsiniz. Bu tercihinize kalmış. Eğer ortam çok sıcaksa buzdolabını tercih etmenizi tavsiye ediyorum. Yapıştırmaz fırın tepsisi kullanıyorum. yirmi iki santimlik. Hamurumu yerleştiriyorum ve elimle tepsinin şeklini almasını sağlıyorum. Üzerine yumurta sarısı sürerseniz dışı yumuşak olacaktır. Ama eritilmiş tereyağı sürerseniz de dışı çıtır çıtır olacaktır. Bu tamamıyla tercihinize kalmış. Ben yumurta sarısı ve artan tereyağı sıvı yağımı karıştırarak üzerine sürmeyi tercih ettim. Fırınımı yüz yetmiş dereceye ayarladım. Yalnız fırından fırına değişiklik gösterebilir. Benim fırınım çok çabuk pişirdiği için yüz yetmiş dereceyi tercih ettim. Eğer fırınınız ağır ağır pişiriyorsa yüz seksen dereceyi de tercih edebilirsiniz. Yaklaşık yirmi yirmi beş dakika kadar pişirdim. Ve artık tarifim hazır. Gerçekten inanılmaz lezzetli oldu. Kat kat ve içi yumuşacık bir börek oldu. Mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Tarifimi izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Eğer beni bu tarifle tanıdıysanız başka tariflerimin de var olduğunu belirtmek isterim. İnşallah başka tariflerimde tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.